Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi kardeşimizin önce bir sıkıntısını dinleyelim. Ne sıkıntısı olmuş onu dinleyelim. Ondan sonra bir uygulama yapacağız kardeşimize. Buyur. Senin sıkıntın nedir? Ee,
Benim sıkıntım bir sene önce, e, aşağı on dört ay önce bir e, darp olayında böyle düştük. İnsanlar benim üstüme düştü. Kolum askıda kaldı falan, neyse buralarımın kırıl, omuz başım kırık. E, liflerde ve kaslarda yırtık. Aşırı derecede yırtık oluştu. İşte
evet.
çok fazla tedavi göremedim ben. İşte fizik tedavi gördüm ama çok basit fizik tedavi falan. İşte en son kolumun hali şu kadar bir fark var.
Ayağa kalkalım.
Eriş, erişmiyor.
Şöyle dönelim. Şuradan gösterirsen. Bu kadar mı kaldırabiliyorsun kolunu?
Bu kadar kaldırabiliyorum. Ee, fazla zorladığımı ağrılar artmaya başlıyor. Her hareketi de yapamıyorum. Mesela şu, bundan sonra bu kolum daha gitmiyor. Bu kol istediği gibi gidiyor ama bu bu gitmiyor.
Bu gitmiyor.
Enseye çok fazla gitmiyor ama bu istediğim gibi gidiyor ama bu bu gitmiyor.
Çok güzel. Bak bunları yapman güzel oldu. Evet.
Kalıyor. Bundan sonra çok acı veriyor daha zorlarsam. Gitmiyor zaten.
Tamam. Tamam.
İşte başka evet e, bundan e, şimdi iğne vurunduğum için şu an ağrı kesici iğneli olduğum için ağrı hissetmiyorum ama bundan iki ay öncesine, Ramazan öncesinde üzerinde yatamıyor.
on dört ay oldu. Yatarken ağrı hissediyor musun?
Sanki çıban üzerinde yatıyormuş gibi müthiş derecede uyandırıyor beni.
Şu an e, hareketi yaptığın zaman ağrın oluyor mu?
Şu yok, şundan sonra acı hissediyorum.
Şu an acı hissediyorsun.
Şu, hafif var.
Yani iğne olmana rağmen acı hissediyorsun ama.
Şu an evet, şu an var acı.
Tamam. Şimdi bir uygulama yap. Tamam. Şu an rahat rahat bunu e, şey yapamıyorsun değil mi? Çıkartırken bile zorlanıyorsun.
Tabii tabii canım.
Tamam.
Giyerken çıkartırken.
Şunu.
Atletimi çıkartamıyorum mesela, iç çamaşırlarımı.
Tamam, atletini çıkarmana gerek yok. Şunu devam.
Yok mesela.
Pazartesiden bugüne bayağı şey geçti.
Bugün
Bilmez tabii, daha yüklemedim ki.
Bugün çarşamba.
Şimdi bir
Değil mi?
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi kalkalım ayağa. Şimdi yavaş yavaş ya Allah ya Bismillah. E, e, kollarını kaldıralım yavaş yavaş. Kaldıralım, kaldıralım. Kaldıralım.
Fark var.
Şimdi böyle dönelim. Acım var mı? Ağrım var mı şu an?
Öyle varla yok arası yok dersem yeri yani o zorlama. İlk on dakika önceki ağrı yok.
Biraz önce bu tamamen yok.
Yok.
İndirelim kolunu yavaş yavaş. İndirme ya şimşek. Dönelim. Şimdi enseye götürelim. Götürelim. Ne oldu şimdi?
Bayağı <laughs> bayağı fark var.
Tamam mıyız?
Çok fark var.
İnandın mı şu an?
Hmm.
İnana, önce inanıyor muydun? Ya ben olduğum için
Şüphe sen oldun, sana inanıyordum ama yine de soru işareti vardı yani.
bu kadar etkisini göreceğini hissedi.
Yok, kesinlikle.
Ee, herkese tavsiye eder misin?
Ya şu an ederim yani. Yani on dakika önce etmezdim.
Bitti mi?
Yani denemem lazımdı.
Yok şimdi bir dakika, beş dakika oldu mu?
Yani
Takalı beş dakika olmadı değil mi?
olmadı.
Şimdi kalkalım geri tekrar. Bir, e, tamamını yapıştırdım şimdi. Şimdi kolumuzu uzatalım. O tarafa doğru dön. Dön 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 dön. Şimdi öbür kolunu da uzat. Normalde sen bu şekilde durabiliyor muydun önceden?
Yok, İleriye yönelik duruyordu. İleriye duruyordum, yukarıya değil.
Tamam. Yavaş yavaş kaldır. Yavaş yavaş. Kaldır, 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 kaldır.
Neredeyse yüzde doksan beş.
Yüzde doksan beş. Yüzde yüz değil yani, değil mi?
Değil.
Beş dakika olmadı. Doğru mu?
Evet.
İndirelim. İndirelim. Dön bu tarafa doğru. Şimdi bu kolundan yaptığın hareketi göster. Yani ben enseme elimi takıyorum.
Hmm. Sırtımı işte kaşıyacağım bilmem ne.
Tamam dur, dikkat et, o bantı yapıştır. Ha.
Şu hareketler falan.
Tamam. Bir sıkıntın yok.
Yok.
Şimdi yavaş yavaş bir anda yani kaslara zarar vermeyelim. Yırtık var, kırık var. Yavaş yavaş bu kolundan o kolunun yaptığını yapmaya çalış. Yavaş yavaş. Acele etmeden. Elini uzatalım.
Yapayım.
Onay verdin mi şu an?
Verdim.
Yüzde yüz mü verdin onay? Yani ben herkese bu ürünü tavsiye ederim.
Yani
Görmeye, görmek isteyen varsa benim gibi e, inanmayıp e, inanmayıp da bu ürünü kullanıp görmek isteyen varsa bu kardeşimize gerçekten ben inandım diyebilir misin şu an?
derim. Yani en azından gelsin denesin yani mutlaka denesin.
Herkese tavsiye edersin.
Ederim her türlü şey yani. Ben de etkisini gördüm ben yani. Ben inanmıyordum. Yani inanmıyordum derken çok şüphe duyuyordum yani.
Bu kadar kısa zamanda
Yok bu, bu kadar.
yani biz arkadaş olmamıza rağmen yani benim de benden şüphe duymadığın için ürünü denemek istedin.
Evet.
Yoldan, motordan indin, buraya kadar geldin. Çok teşekkür ederiz.
Evet, hani buna rağmen bile yani ben yine de böyle olacağını düşünmüyordum yani.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah şifa versin.
Amin. Her
Kaç yıldan beri burada böylesin?
on dört aydır.
on dört aydan beri e, iğneler olmuş, fizik tedaviye gitmiş. Fizik tedavinin e, kaç ayda yaptığını bu yaptı şimdi sana?
Fizik tedavide hiç başarı göstermedim.
Başarı göstermedi. Cümleten selamünaleyküm. Ee, YouTube'da kanalıma abone olup oradan bakabilirsiniz videolarımıza. Kardeşimiz zaten e, eğer ki ben ya böyle şeylere inanmıyorum diyen varsa da gel kardeşime, e, arkadaşlarıma, herkese tavsiye ediyorum. Cümleten selamünaleyküm.